Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi denizdeyiz ve böyle göstereyim. Böyle alabildiğine deniz. Ve burada normalde video çekmeyecektim ancak şey, gördüğünüz gibi bir deniz anası buldum. Hop. Nerede? Şurada. Elime alınca göstereyim. Ananı avradın dur. Bu şu an şey olmuş. Ee, ağız kısmı üst yere gelmiş. O yüzden ben bunu nasıl alacağım şimdi? Şöyle suya sürükleyeyim. Sonra aldım. Böyle şöyle. Zoom'da mı? Evet, zoom'da. Şu an gördüğünüz gibi deniz anası elimde. Merak etmeyin, zehirli değil. Benim babam bunları çok eline aldı, böyle şey vardı. Biz eskiden böyle tatile giderdik. Sahili basardı, babam tutup tutup atardı. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu böyle denize bırakacağız. Şöyle gölgemden görürsünüz. Ya bu muhtemelen ya yüzme hareketi var mı diye bakıyorum. Da çok yok gibi. Ve bunların ömrü ne kadar, şeyi ne kadar hiçbir fikrim yok. Yani ne kadar yaşıyor falan filan hiç araştırmadım. Araştırmama da çok gerek yok. Şu an suyun üstündeyim. Telefon düşerse gider. Bunu şöyle fırlatalım. İnşallah. Muhtemelen deniz anası ikiye bölündü. Bakayım. Yaşıyor. İyi, tamam. Hatta size gösterebilir miyim? Çok yansıyor ya. Yansımasa hadi. Neyse, şu an neredeyim ben? Bursa'dayım normalde. Bildiğiniz gibi Eskişehir'deyim ama bir iş için alemde geldik. Böyle gördüğünüz gibi. Allah alabildiğine denizdeyiz. Bursa'nın Erdek diye bir yerindeyiz. Böyle göstereyim size. Ve şimdi size şöyle bir, bir telefonu sileyim. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle zoom'dan çıkarayım. Bir suya bakalım şöyle. Ha, videoda hiç gözükmüyor. Kaliteli bir şeyim de bir GoPro falan olsa aslında çok güzel olur. Daha demin buradan Yunus bir, bir tane Yunus geçti, onu gördüm. Ee, ne taraf? Şu taraflarda bir yerde böyle Yunus suyun üstüne çıktı böyle. Yani zıplamadı ama yüzgecini falan gördüm.
Burada sizinle beraber bir şeyler arayalım. Çünkü video lazım falan. Yok. Hazır gelmişiz. Kanalda da bir denizde bir videom olsun. Ya daha demin girdim çıktım, yüzdüm biraz. Deniz, denize girenler bilir. Denize girip çıktığınızda şey olur. Bir daha girmek istediğinizde bayağı üşürsünüz. Ama alıştıktan sonra hiçbir sorun olmaz. Böyle bir tane taş buldum. Ya deniz anası tam şurayı şey yaptı ya. Artık ısırdı mı? Ne oldu bilmiyorum ama. Ay. Şöyle taşı atayım. Ama bir tane daha deniz anası. Bakın. Bunu da elime alayım. Diğeri tamamen şansa buldum ben. Orada da var. Bunlar ölüyor galiba ya. Bakın bu çok büyük arkadaşlar. Nerede? Heh, burada. Bakın şöyle bayağı büyük. Böyle sahile vuruyorlar. Ya bunların bazı artık dönemi mi diyeyim. Güneş de tam nerede? Yukarılarda bir yerde. <laughs> Güneş nerede? Yukarılarda bir yerde. Ben şöyle yaptım da kendimi görüyorum şeyden. Ekranda. Ya sırtıma var ya şu an acayip bir güneş vurdu. Yüzde yüz yanacağım. Eskişehir yolunda ben böyle arabanın içinde ölü bir şekilde yatarım. Bakın burada da bir deniz anası. Bu bakayım. Bu yaşıyor, evet evet. Bakın yüzme hareketi var. Ama bu da sahile kıyıya vurur. Ve burada da sokak köpekleri var. Şurada nerede? Bak. Bu çok uzak gözüküyor ama yakın. Şurada bir köpek var. Böyle gözleri değişik bir renk. Muhtemelen bir iki cinsin kırması. Bir yavru köpek var. Onu si Aa, düşüyordum. Valla ben düşsem kendime değil telefonu acırım. Ki düşsem de zaten bir şey olmaz. Şöyle bir kum alayım bakayım. Biz eskiden bayağı yerlere giderdik böyle. Ee, oradan ben bayağı şey çıkardım. Yine buraya gider böyle yerlere denk gelirdik. Burada da bir deniz anası var. Şöyle.
Tam olarak şurada. Her yer deniz anası. Daha girdiğimde normalde çıktım. Giyinecek bir... Ha, oo, bak burada da var. Ama daha demin çektiğim olabilir. Neyse. Ee, video çekmeyecektim. Baktım deniz anası. Dedim video çekeyim. Şu taş sektirmeyi de hep denemişimdir ama hiç başaramamışımdır. Bakın böyle şeyler var ya. Küçükken ben bunları... Nerede? Ha, burada da deniz, deniz anasını göstermeyeyim artık. Ki gördüğünüz. Bakın bu, bu şekilde otlar var. Ben bunlardan toplamıştım öyle dedi. Annem babam diyordu oğlum ne yapacaksın onları? Akvaryuma koyacağım diyor. Diyordum. Onlar da tamam diyordu. Böyle <laughs> akvaryuma götürüyordum, sonra ölüyorlardı. Bilmiyordum tuzlu su denizdeki balığın akvaryumda yaşamayacağını, yani tatlı suda yaşamayacağını. O şekilde burada bir tane daha deniz anası buldum. Ancak bu pembe. Buna hiç dokunmayalım <laughs> arkadaşlar. Şimdi hiç video için ölmeye gerek yok. Ya ölüm sadece bir kere o e, küçükken gittiğim yerde şey görmüştüm. Bizim şey de böyle o gittiğimiz yer. Ya mesela burada ev var böyle. Evden kapıdan çıktığın gibi solunda iskele, deniz. Bir de mangal, böyle piknik yapmak için yerler var orada. Ya orada bir kere sabah kimse kalkmamıştı. Sadece ben kalkmıştım. İskelenin altına baktım, böyle kahverengi, böyle uzun kuyruk mu diyeyim, öyle bir şey görmüştüm. Deniz anası görmüştüm. Ve arka kuyruğu uzundu, o zehirliydi. Buraya geldiğimde hiç şey görmedim. Burada çöp mü buldum? Bakayım. Evet, çöp. Ya buraya çöp, çöp atıyorlar arkadaşlar ya. Bu denizleri, denizlerimizi kirletmemek gerekiyor. Yani çok güzel şeyler var. Ne, neydi onun ismi? Çok güzel hayvanlar var. Çok güzel şekilde yerler var. Denizlerde çok çeşitli hayvanlar var. Vardı. Hala daha çok çeşitli hayvanlar var. Ya, me- mesela biraz daha derine gitsem o otlar, yosunlar falan var. Ancak e, farklı bir yerde olsam, böyle yosunlar olmasa lastiktir. Lastikler var. O var, bu var. Yani çeşit çeşit şey var. Yani kötü bir şey. İşin gerçeği.
Bir saniyeliğine videoyu durdurmam gerekti. Şimdi devam edelim bakmaya. Ya yengeç bulabilsem çok güzel olacak aslında ya. Ama bir de onun tutması var. Ben o yengeçleri benim böyle gözüme baktığım, böyle suyun altına baktığım şey vardı. Ancak burada ne var? Evet. İşin güzelliğinden bahsettik. Deniz analarından bahsettik. Şimdi ne gördüm ben orada? Hemen onu poşet gördüm. Onu alalım. Aha arkadaşlar, şimdi ben ne dedim? Dedim ki arkadaşlar yengeç bulsam çok güzel olur dedim. O anda da o anda da bir poşet buldum dedim. Denizler kirlenmesin, bunu hemen alayım diye. Bakın iyilik yaptım, bir şey buldum. Yengeç. Şimdi gidip bu yengeci bir inceleyelim. Bir bakalım. Bakın. Gördünüz. Bir de işin kötü tarafı, bu şekilde şeylere yuva yapıyor bu hayvanlar. Bakın nerede? Heh, burada. Bakın yaşayan bir yengeç. Hı. Şimdi ben burada da böyle bir poşet var. Başka bir deniz canlısı varsa kalmasın. Heh. Nerede? Heh, burada. Hemen ölmez, merak etmeyin diye umuyorum. Ölmez arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Bakın. Bakın yan yan yürüyor. Bunu alıp denize geri bırakacağız. Maşallah ya, çok güzel hayvanlar. Çok hoşuma gidiyor. Ama siz göremiyorsunuz. Benim yine kameraya kameradan bakmıyorum ben, kendim normal. Yengeç bu değil mi? Ha yengeç, evet bu. Yok gitti. Evet, ters döndü. E şimdi sen burada ne yapacaksın? Bak. Nerede? Aa, burada çırpınıyor. Aa, aa düz durdu. Tamam. Hop, düşme düşme, dur dur dur.
Böcek reis var. Bile, bilenleriniz bilir. Bunları hep eline alır böyle. Su çıyanıdır, örümcektir, her şey. Bunu Allah'ın izniyle hemen suya bırakalım. O baba baba baba. Ananı avradını. Hareket ediyor. Ki normal, canlı. Hareket etmesi ancak şu an etmemen gerekiyor senin hareket. Kuma düştüğü için biraz yanmış olabilir. Şimdi bunu hemen suyumuza bırakalım. Ve su, suya bıraktık arkadaşlar. Nerede? Ben görüyorum, siz göremeyebilirsiniz. Nerede? Hah, gidiyor bakın. Şşş. Bakın nerede? Şurada. Elimin gölgesinde. Neyse gitsin bakalım. Size de yengeç göstermiş oldum. Ee, video kaç? on dakikalık bir deniz videomuz kanalımızda bulunacak. <laughs> Telefon suya düşmezse. Bu videoyu izliyorsanız telefon suya düşmemiştir. İzlemiyorsanız geçmiş olsun, geçenler sağ olsun. <laughs> Öyle diyeyim size. Şimdi buradan köpek balığı gelip yiyormuş beni. Meg derinlerde dehşet oynat. Neyse. Şöyle suyun diplerine bakalım. Dip dediğimde şöyle göstereyim, bacağımı geçmiyor su. Ya vlog tarzında böyle kendimi göstererek video hiç çekesim gelmiyor ya arkadaşlar. Ne bileyim, öyle bir video belki ilerlerde gelir. Belki öyle bir video yaparım. Ama içimden gelmiyor ya öyle yapmak. Ben size buradan bir şeyler gösterip böyle videoyu yüklemek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi gelin, bu şekilde deniz var. Şimdi gelin size bir de dünyalar güzel bir köpek göstereyim. Böyle. Şöyle gidelim biraz. Hoppa. Şöyle yürüyelim. Anam. Sen uyuyor mu burada? Minik. Lan. Şimdi. Ya kalk bakalım. Merhaba de. Oğlum merhaba desene lan. Ha? Seni milyonlar izliyor falan.
Uyuyor mu sen burada? Sen burada uyuyor mu? Ha? Minik. Burnuna dokunayım. Dokunmayayım mı? Ne istiyorsun onu yapayım ben sana. Bakın böyle bir yavru arkadaşlar. Çok tatlı. Yakında bir köpek e, sahipleneceğim. O zaman videosunu çekerim. Yavru almaya çalışacağım. E, güzel bir köpek sahiplenirsem güzel olacak. Ya parantez içinde sahiplenirsem. Ya köpek satın almayı kimse önermiyor. Ben de önermiyorum. Çünkü bu köpekler pet shoplarda iyi şartlarda duruyor mudur bilmiyorum ama ya ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Köpek satın alınır mı? Şimdi süs köpeği bakmak isteyen vardır, bekçi köpeği almak isteyen vardır, yoksa böyle sürü hayvanına göz kulak olacak köpek almak isteyen vardır. Şimdi köpek dışarıdan da bir süs köpeği bulamayacağınıza göre mecbur satın alacaksınız o köpekleri, ona bir şey diyemem ama şimdi mesela bir o şekilde bekçi köpeği almak istersiniz veya yanınızda böyle gezecek. Mesela kendi başınıza veya ailenize mesela bir köpek alırsınız. Yolu görüyorsunuz. Böyle hani tasmayla gezdirirsiniz. Ya bu, bu tür bir köpek olur veya bahçeli bir eviniz vardır. O şekilde orada köpek bakarsınız. Çok rahat bir şekilde. Ama satın aması şey bak, evde bakamazsınız böyle büyük bir köpeğe diye düşünüyorum. Yani köpek, yani kısacası size şöyle diyeyim. Köpek satın alınır mı alınmaz mı? Bakacağınız köpeğe göre çok farklı şekilde değişir. Öyle diyeyim size. Ya bunu tutup, ya şu an köpeğim var arkadaşlar, öyle diyeyim size. Ama <laughs> çok dürüst bir şekilde söylüyorum. Köpeğim var, daha ben köpeğimi görmedim. Yani biz bir, ben bir abime söylemiştim. Annemin yakın bir tanıdığı. Dedim abi böyle biz küçük bir yer aldık, böyle arsa diyebileceğimiz bir türden. Dedim abi böyle böyle bana bir köpek bulur musun? E, orada bakacağım dedim. O da dedi tamam kardeşim bulurum. Ben e, o abiye diyecektim abi böyle böyle şu ara gidelim köpek bakalım diye. O dedi ben sana köpek buldum dedi. Dedim abi çok sağ ol. Yavrumu, yavrumu büyük mü dedim. O da büyük dedi. Biraz yaşlı dedi. Dedim hiç sorun yok abi. Ona da bakacağız. Şimdi bunu tutup Eskişehir'e hiç götürmem. Neden? Bunun burada bir ailesi var, annesi var. Burada onlara bakanlar var. Bak diş. Şunun size saplandığını düşünsenize arkadaşlar.
Sen uyu burada. Anca uyu burada. Biz burada video çekiyoruz. Sen anca uyu. Merak etme, sana bir ye sosis alacağım. Şu yaprak köpek sandım. Şu ileride büyük köpekler var ancak onların yanına gitmek istemiyorum. Bakın burada bu köpeklere bakanlar var. Hiç şey yapmaya gerek yok. Ve köpek sahiplenirken barınaktan alabilirsiniz. Bir tanıdığınızdan veya bir sokaktan edinebilirsiniz. Ama sokaktan bulacağınız köpekten bir şey beklemeyin. Barınaktan da öyle. Barınakta iyi köpek şey yapamazsınız. Çok bulamayabilirsiniz. Yani şansınıza denk gelirse ona bir şey diyemem ancak genelde bulamazsınız. Bu da benim gölgem. Bak hemen hemen prim. Neyse, bu video, bu videoluk da bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.